Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, çiftçinin en büyük giderlerinden biri olan akaryakıt giderleri için başlatılan mazot desteğinde gelen talepleri dikkate alarak dağıtım tarihinin öne çekileceğini müjdeledi.
Bizim yaptığımız desteklerdeki memnuniyeti gördük. Bu çok önemli bir şey. Yani destek veriyorsun da hangisinden memnunlar? Mazottan çok memnunlar. Diyorlar ki başkanım mazotuna lütfen devam et ama mazotu öne çek. Mazotu, çünkü bizim bir an önce mazota ulaşmamız ve bize dair olan o en büyük girdi olan girdiği maliyetini düşürmemiz gerekiyor dediler. Ben de arkadaşlara talimat verdim. Pazartesi itibariyle düğmeye basıyoruz. Yaklaşık kırk beş gün sürüyor. Bizim çiftçi kartımız var biliyorsunuz. Çiftçi kartla çok hızlı bir şekilde mazot dağıtımı sistemini başlatacağız. Normalde Ocak ayında, geçen yıl Ocak ayında mazotu dağıtmıştık. Bu yıl Eylül'ün ortasında, Ekim'in başında biz beklemeden mazotu dağıtıyoruz. Bu birinci aldığımız karar.